İçinden nehir geçen şehirlerde bu hafta Fransa'nın Strasbourg şehrindeyiz. Bu şehrin ortasından da Ren Nehri geçiyor. Ren Nehri tarihten günümüze kadar bu şehre hayat vermiş. Nehirden renkli görüntülerle programımız başlıyor.
İçinden nehir geçen şehirlerde bu hafta Strasbourg'a hayat veren Ren Nehri'nin izini sürüyoruz. Strasbourg, Fransa'nın kuzeydoğusunda yer alıyor. Tarihi dokusuyla dikkat çeken Strasbourg, bölgenin en önemli ekonomi merkezlerinden biri. Avrupa'nın başkenti unvanını taşıyan Strasbourg, 1988 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine dahil edilmiş. Bu Fransız kenti ziyaretçilerine fazla büyük olmamakla birlikte birbirine kısa mesafelerde bulunan iç içe geçmiş sayılabilecek güzel mekanlar sunuyor. Şehir merkezinde salına salına gezebileceğiniz onlarca sokak var.
Sevgili seyircilerimiz, şu anda yanımızda Türk Federasyon Bölge Başkanı Çelebi Koçak Beyefendi var. Hemen onu yakından tanıyoruz. Çelebi Bey merhabalar.
Merhabalar Adil Bey, hoş geldiniz Strasbourg'a öncelikle.
Hoş bulduk. Peki tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Çelebi Koçak. 1990'dan beri Fransa'da ikamet etmekteyim.
Sizin açınızdan Strasbourg nasıl bir şehir acaba?
Strasbourg tabi öncelikle şunu söyleyelim. Sanayi iş sahasından zengin bir şehir. Fransa'nın diğer şehirlerine bakarak avantajı. Avrupa Parlamentosu'nun burada olması ve sosyal kültürel şeylerin zengin olması, bir de 3-4 ülkeyle sınırı olması, Almanya, İsviçre vesaire, Lüksemburg. Bunların da buraya getirdiği bir avantaj var.
Bu şehrin ortasından da Ren Nehri geçiyor. Siz boş vakitlerinizi bu nehrin etrafında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hasbelkader iş münasebetiyle diğer boş kalan vaktimizi de dernek çalışmalarıyla, Türk insanlarının sorunlarıyla uğraşmakla geçiriyoruz. Ondan dolayı üzücü bir durum ki ailemize ve şeye çok vakit ayıramıyoruz maalesef. Yani hafta sonlarımızı bile insanların geleceğiyle ilgili, Türk toplumunun geleceğiyle ilgili Çalışmalarla geçiriyoruz. Bundan dolayı pek vaktimiz olmuyor. Tabii fırsat buldukça da değerlendirmeye çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Gemi turu ve nehrin etrafında yürüyüşler yapıyor musunuz?
Zamanımız olur, havada güneşli olursa maalesef Avrupa'da bu güneşli havayı da bulmak biraz zor oluyor. O açıdan fırsat bulursak, zamanımız da boş olursa değerlendiriyoruz. Yürüyüş olsun, gemi turu, piknik vesaire bu tür etkinlikler yapıyoruz.
Ren Nehri'nin Strasbourg'daki hakimiyeti şehrin her köşesinde göze çarpıyor. Ren Nehri adeta Strasbourg'un can damarı. Şehir içinde bulunan kanallar Ren'in sularıyla besleniyor. Bu kanallar sayesinde şehrin her köşesine gitmek mümkün. Strasbourg'da Ren Nehri'nin suları öyle iyi kullanılıyor ki suyun denetimi tamamıyla bu kanalların kontrolünde.
Vauban Köprüsü üzerinde turizmci Ziya Özkan'la birlikteyiz. Hemen onu yakından tanıyoruz. Ziya Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ziya Bey, öncelikle tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Ziya Özkan. 32 yıldan beri Strasbourg'da yaşıyorum ki Strasbourg'lu olduk diyebiliriz.
Strasbourg'u bir turizmci olarak izleyicilerimize nasıl anlatırsınız?
Strasbourg gerçekten Fransa'nın en fazla turist çeken şehirlerden bir tanesidir. Ki Strasbourg merkez dışında etrafındaki köylerinde göz önüne alırsak Oberne'dir, Bar'dır veya da şarap yoludur. Şarap yolu da Fransa'da çok ünlü bir yerdir ve Noel başkenti olarak da biliniyor. Burada Noel döneminde de bir ay boyunca Noel pazarı kuruluyor. Orada da çok turist çekiyoruz. Almanya'dan, İsviçre'den, Belçika'dan, İngiltere'den, Avusturya'dan çok turist çekiyoruz. Kış dönemlerinde kayak merkezleri de var. Kayak merkezleri de buraya 30-40 kilometre. Ve Strasbourg'u şöyle ifade edelim. Köy ve şehir havası iç içe. Büyük 5 dakika içinde büyük bir metropolde olabilirsiniz. 5 dakika içinde de çıkıp piknik bir alanla da gidebiliriz.
Bu nehir şehre tarihten günümüze kadar neler kazandırmış?
Avrupa'dan tüm şehirlerinden, büyük şehirlerinden itibaren buraya kargo, yolcu taşıma açısından inanılmaz derecede katkısı olmuştur. Bu şekilde de baktığımızda Avrupa'da büyük şehirlerin hepsi de büyük kanalların hemen yanına kurulmuştur ki ulaşım açısı daha kolay olsun diye. Ve Ren Nehri de Strasbourg'a gerçekten çok büyük katkıda bulunuyor. Bu katkıda ulaşım, kargo ama balık falan derseniz o balıkçılık falan amatör açıdan, profesyonel açıdan değil.
Peki siz bu nehir etrafında boş zamanlarınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Boş zamanlarımızı bisiklet sürerek, çocuklarımızla gezerek, hava alarak geçiriyoruz buralarda. Ama tabii ki şehire de başka bir hava katıyor. Daha güzel bir hava katıyor. Su insana enerji veriyor. O şekilde geçiriyoruz.
Ziya Bey, bu şehrin ortasından nehir eğer geçmemiş olsaydı, kanallar kurulmamış olsaydı bu şehir nasıl olurdu?
Kuru, kuru bir şehir olurdu. O kadar turist çekebilir miydik bilmiyorum. Ki burada gördüğünüz Strasbourg'un her tarafında tekne turları organize yapılıyor. Ve buradan binip teknemizle buradan Hollanda'ya, İsviçre'ye veya da Almanya'ya kadar da gidebiliyoruz. Ama bunlar olmamış olsaydı gidemezdik. O nedenle de çok güzel bir nimet diye görüyorum bu kanalı.
Strasbourg'un en çok neyi meşhur?
Valla Strasbourg gerçekten çok şeyiyle, Avrupa Konseyi'yle, artı katedralıyla meşhur. Spordan fazla bahsetmeyelim, biraz buruz o konuda. Ama katedralımızla, Avrupa Konseyi ile bağrımızı kabartabiliriz. Ki şunla da Strasbourg'da Kayseri ile de kardeş şehir, bunu da biliyoruz. Artı Strasbourg'un <clears throat> en zengin, Fransa'nın en zengin şehirlerinden bir tanesi. Sanayisiyle, turizmiyle ki en zengin şehirlerden birisi. O nedenle de çok göç çekmiş bir şehirlerden bir tanesidir.
Göğe yükselen binaların her biri ise birer sanat eseri gibi. Belli ki mimarlar özenle çalışmış. Sanatkar parmaklar işçilikte sınır tanımamış. Durup da bu dev yapıların taş olduğunu düşününce verilen emeğe hayran kalmamak olanaksız. 1681 yılında Almanlardan Fransızlara geçen Strasbourg, Fransız devrimiyle iyice Fransız kültürünün etkisi altına girmiş. Kent, 19. yüzyılda yeniden Alman İmparatorluğu'na dahil edilse de iki ülke arasında paylaşılamayan bu şehir Birinci Dünya Savaşı'nın ardından tekrar bir Fransız şehri olmuş. Şehirde Fransız kültürünün yanı sıra Alman kültürünün de izlerini bulmak mümkün. Ren Nehri bu iki ülke arasındaki ortak kültürün bir parçası. Çünkü Almanya'nın birçok şehri de Ren Nehri ile hayat buluyor.
Strasbourg'da şimdi de değerli izleyicilerimiz Azerbaycan Dernek Başkanı Mustafa Alınca Bey ile birlikteyiz. Hemen onu yakından tanıyoruz. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar, memnun oldum.
Mustafa Bey, öncelikle tanıyabilir miyiz sizi?
Efendim ben 1974'ten beri Fransa'da yaşıyorum. Türkiye'nin Iğdır şehrinden geldim. Küçük yaşlarda Fransa'ya geldim. 12 yaşlarım vardı.
Strasbourg'un sevdiğiniz yönleri neler acaba?
Strasbourg'un sevdiğim yönü birincisi tabii ki çoktan burada yaşadığım için belki objektif olmayabilirim yani. Ama Strasbourg gerçekten güzel bir şehir. Ne Paris gibi, ne İstanbul gibi veyahut da Berlin gibi böyle büyük bir metropol. Ama aynı anda da hem büyük Avrupa'nın başkenti ve burada bu kadar çok yabancının bulunması, yabancı ülkelerin temsilcilerinin bulunması gerçekten yani başka bir hava veriyor Strasbourg'a. O da bir hoş. Özellikle de hele hele bir de Strasbourg'da bu kadar da öğrencinin, özellikle de yabancı öğrencilerin bulunması da çok önemli bir nokta.
Son yıllarda Türkiye Cumhuriyetlerinden gelen öğrencilerin sayısında bir artış var mı acaba?
Evet, tabii ki özellikle Azerbaycanlı öğrencilerden başlayayım. Azerbaycanlı öğrenciler, örnek vereyim, 2000'li yıllarda 5-10 öğrenci varken şu anda 80'e yakın Azerbaycanlı öğrenci var şeyde. Sadece Strasbourg'da, bir de Fransa'nın diğer bölgelerini düşünün. Bunun yanında tabii ki onlarla da irtibat halindeyiz. Sadece Türk dernekleri değil, Uygurlar olsun, Uygur Türkleri, Kazaklardan, Özbeklerden Strasbourg'da da öğrenciler gelmeye başladı. Tabii bunlar bizim için sevindirici. Çünkü kültürel alanımız biraz daha sadece bir Azerbaycan'la veyahut da sadece Azerbaycan Türkiye ile kısıtlı değil. Geniş bildiğimiz geniş Türk dünyasına pencerelerimiz daha da açılıyor. Bu da bizim için sevindirici tabii.
Nehir etrafında boş zamanlarınızı, vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Boş zamanlarımızı <laughs> zaman bulduğumuzda diyelim. Yani çünkü hem işten hem dernek faaliyetlerinden ama zaman buldukça Strasbourg'un dışında Ren Nehri'ni biliyorsunuz yani tam artık nerelerden başladığını, Vosges'lara doğru o taraflar gerçekten hem Alzas Ovası diyeceğimiz bölgelerden geçen kısımları tabii ki daha da hoş. Ama şehrin içinde böyle bir yeşillik alanda böyle bir can veren dediğiniz gibi bir nehrin geçmesi ve bunun yanında bir arada sırada kısa da olsa bir gezintileri yapmak gerçekten çok hoş yani.
Strasbourg'daki yapılar tarihi binalardan da anlaşılacağı gibi Orta Çağ ve Rönesans mimarisinin etkisini taşıyor. Bu yapıları seyretmenin en iyi yoluysa yaklaşık bir saat süren bir nehir turuna katılmak. Nehir turları tarihi şehrin etrafında düzenlendiği için ziyaretçilere hayli sıra dışı bir deneyim yaşatıyor. Ayrıca Strasbourg'un İstanbul'la kardeş şehir olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Kenti su baskınından korumak için yapılan kanallar İstanbul Boğazı'nın yerini tutmasa da Strasbourg'un güzelliğine güzellik katıyor.
Şu anda yanımızda Metin Gevez Bey var. Hemen kendisinden Strasbourg'un ayrıntılarını öğreneceğiz. Metin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle tanıyabilir miyiz sizi?
Evet, ben şu an 36 senedir Strasbourg'da oturuyorum. Türkiye'de doğdum, hatta İstanbul'da doğdum. 74 senesinin sonunda bütün aileyle Strasbourg'a yerleştik.
Peki neden aile böyle bir karar aldı?
Neden karar aldı? Babam ilk önce iş kararı geldi aklına çünkü iş için Fransa'ya geldi. Boyacı, kendisi boyacıydı. Türkiye'de Türk, Fransız şirketler için çalışıyordu. Tesadüften bir opportunité olduğu için Fransa'ya gelmek için, onun için bütün aileyle buraya geldik.
Peki Strasbourg'u izleyicilerimize anlatacak olursanız neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi Strasbourg tarihi olarak çok önemi var. Neden önemi var? Strasbourg'un bir çok önemli tarihi olarak şimdi değişti. Birkaç sefer Fransa'nın kontrolündeydi. Ondan sonra 1870'te Alman kontrolünün altına geçti. Tabii ki bu değişik ülkelerin manzaraları arşitektür olarak, mimari olarak Strasbourg'a bir değişiklik getirdi. Hatta Strasbourg'da bir önemli bir meşhur bir mahalle var. Alman mahallesi. Bu şehrin merkezine çok yakındır. Orada bütün binalar Almanlar yaptı. 1870'ten itibaren 1910'a kadar oradaki bütün binalar Almanlar yapmış bu binalar.
Almanlar tarafından yapıldı.
Evet, Almanların tarafından yapılmış. Ondan sonra Strasbourg'un hoş tarafı şimdi bütün Alman hudutu çok yakın. Almanya sınır aşağı yukarı 2 kilometre çok yakındır. İsviçre çok yakın, Belçika çok yakın, Hollanda çok yakın. Onun için stratejik olarak, sanayi olarak yani çok önemli pozisyonu var Strasbourg'un şu an.
Peki Strasbourg'un içinden biraz da bahsedelim izleyicilerimize. Neler bulunuyor? Tarihi binalarından neler var? Savaşlarda zarar görmüş mü?
Tabii zaten en meşhuru, Strasbourg'un en meşhuru tarihi olarak katedral, Büyük Kilise. Bu Büyük Kilise 1996'da bitirildi. 1280 civarında senelerinde başlandı.
Bu zaten çok önemli bir, çok meşhur bir kilise olduğu için önemi, Strasbourg'un bu kilisenin önemi, en büyük önemi dünyadaki tek katedral, bir kuleli katedraldır.
Strasbourglular tarihine çok değer vermişler ve tarihi binaları korunmuşlar. 350 yıllık, 400 yıllık binalar görüyoruz şehir merkezinde. Bunu nasıl başarmışlar peki?
Bunu başarmak için zaten ilk önce şehrini sevmekten dolayı oldu ve bunlar zaten bizim çocuklar için, gelen çocuklar için, gelen Strasbourglular için çok önemlidir. Çünkü bu Fransa'nın ve Strasbourg'un hayatını anlatıyor. Mesela benim yeğenlerim ara sıra geziyoruz Strasbourg'u. Niye bu kadar soru soruyorlar? Dayı niye bu evler tahtadan, niye bunlar taştandır? Onun cevabı zaten ne kadar teknoloji ilerleme yaparsa o kadar değişiklik gelir bu evlere. Tabii ki eskiden elinden geleni yaptılar. Çoğu maddeler tahtadandı, taştandı. Onun için yani her şehrin, her büyük şehrin ve dünyadaki her şeylerin önemi var. Önemli, Strasbourg'da önemli bu karışık mimarı nereden bakarsanız güzel bir şeydir. Yani bana göre çok önemli ve kurulu bir bakışla ilerleme yapmamız lazım.
İçinden geçen bu kanallar Strasbourg'a neler kazandırıyor?
Nehir, Ren Nehri çok önemli bir nehirdir zaten Strasbourg için ilk önce ve bütün büyük şehirlerin geçtiği şehirlerde çok önem getirdi. Mesela nehrin başı İsviçre Alplerinden başlıyor ve biliyorsunuz İsviçre hiçbir sınırı yok denizle. Mutlaka bütün sanayi maddeleri bütün dünyaya göndermek için mutlaka nehirden geçmesi lazım. Ve bu nehir ekonomik olarak, sanayi olarak ve madde olarak çok çok önemlidir. Çünkü bayağı gemi geçiyor buradan. Ve bu nehir olmasaydı zaten Strasbourg ve bütün şehirler, nehrin sınır olarak şehirler bu kadar ilerleme yapamazdı.
Nehirden nasıl faydalanmış Strasbourglular tarihten günümüze kadar?
Şimdi tarihten olarak en önemlisi Strasbourg için nehir bir natürel bir sınırdır. Almanya olsun, Almanya sınırı için olsun, İsviçre sınırı olsun için çok önemli ve dediğim gibi o ekonomik konusundan çok önemli çünkü bütün alışveriş ve büyük parça, demir, madde hepsi nehirden geçiyor.
Strasbourg aynı zamanda büyük bir öğrenci kenti. Şehirdeki üniversiteler uluslararası platformlarda tanındığından öğrencilerinin %20'ye yakını yabancı.
Fransa'nın önemli endüstri merkezlerinden Strasbourg içinde barındırdığı tarihle de ülkenin gözde şehirlerinden biri. Bu Fransız şehri UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girerek değerini tescillemiş. Avrupa'nın başkenti unvanıyla anılması ise şöhretinin ülke toprakları dışına çıktığının en büyük göstergesi. Petit France yani Küçük Fransa olarak adlandırılan bölge Strasbourg tarihinin başlangıç bölgesi. Buradaki binaların çoğu 16. ve 17. yüzyıla ait. Ahşap imalatın ön plana çıktığı bu bölgenin kendine has bir yapısı var. Bu bölge Strasbourg'da en iyi korunan yerleşim yeri. Yöreye özgü evler, nehir ve köprüler ziyaretçilere oldukça romantik bir görsellik sunuyor. Bu güzelliğin oluşmasına ön ayak olan yine Ren Nehri'nin sularıyla beslenen kanallar. Kanallar Strasbourg'u dört koldan sarmış durumda. Şehrin içinde tekneyle gezinti yapmanın tadı bir başka. Ren Nehri'nin Strasbourg'a kazandırdığı en önemli şeylerden biri de turizm. Yıl boyu Strasbourg'a akın eden ziyaretçiler için bu dar kanallarda gerçekleşen tekne turu olmazsa olmazlardan. Strasbourg'a gelip bu deneyimi yaşamadan gitmek, Strasbourg gezinizin yarım kalması demek.
Şimdi de değerli izleyicilerimiz Strasbourg'da başarılı bir isimle beraberiz. Kendisi Strasbourg Üniversitesi'ne bağlı organ nakli bölümünde doçent doktor Murat Çağ. Murat Çağ'ı hemen yakından tanıyoruz. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Strasbourg'a.
Hoş bulduk güzel şehre. Peki öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
1969'da doğdum İstanbul'da. Ondan sonra Saint Benoît'ı lise ve koleji orada bitirdim. Ardından İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimimi tamamladım. Uzmanlığımı yine aynı üniversitenin Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda yaptım. Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda çalışırken benim transplantasyona ilgim, organ nakline ilgim doğdu. Onların ünitesinde çalışmaya başladım. Daha sonra Fransa'ya beni dinlenmek için ve biraz görgümü arttırmak için Strasbourg'a gönderdiler. Strasbourg'a geldiğimden beri, 98-99'dan beri çeşitli ufak tefek dönüşlerle Türkiye'de kısa dönem çalışmalarla 1998'den beri Strasbourg Üniversitesi'nin organ nakli ünitesinde çalışıyorum. Şu anda da oranın sorumlusuyum.
Strasbourg'un tam ortasından Ren Nehri geçiyor. Bu nehir etrafında boş vakitlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Boş vakitlerimi Ren Nehri'nin kıyısında pek değerlendiremiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü boş vakit dediğiniz şey çok bol değil. Onu mümkün olduğu kadar kızımla geçirmeye çalışıyorum. Onu aktivitelerine götürüp getirmek yeterince zamanımız alıyor. Esasında gördüğünüz gibi hastaneden çok uzak değiliz.
Evet.
Hastanenin duvarları şurası ama Ren Nehri'ni görmem genelde ikinci, üçüncü kattayız biz. Oradan hastaları görürken bir Ren Nehri'ne bakarak oluyor. Bu da fena değil esasında. Çünkü birçok hastaneye göre, birçok çalışana göre ben şanslıyım. En azından büromun önünden ırmak geçiyor.
Bu şehrin ortasından nehir geçmiş olması, geçiyor olması hastalarınızda fark yaratıyor mu? Psikolojik olarak.
Onların psikolojisini bilmiyorum ama zamanında ekonomi olarak çok işlerine yaramış. Çünkü Strasbourg bu nehri bir taşıma sistemi olarak kullanmış. Bir Türkçe deyimiyle baç sistemi olarak da kullanmışlar. Normalde Strasbourg'da çelik ya da kömür dışında bir şey yok, cevher yok. Buralarda zaten en büyük geçim nedir size sorayım. Bu kadar sürede buradasınız. Bilen var mı? Yok. Burası bir üniversite şehri. Zamanında gelen, geçen teknelerden şey almışlar, baç almışlar. Şu anda da onunla uyguluyor. Bunu taşımaya yönelik kullanıyorlar. Ama bu onlara ekonomi dışında çok bir şey sağlamamış. Genelde dikkat ederseniz suyun kenarında çok fazla restoran yok. Bu Türkiye'den en büyük farklardan biri. Su kenarları koruma alanları. Burası yürüme ve koşma için düzenlenmiş. Ama şu anda bulunduğumuz yer hava kirliliği açısından en tehlikeli yerlerden biri.
Neden peki?
Çünkü bütün şehrin ne derler, ısıtma ve soğutma sistemleri yükseliyor ve ardından aşağıya çöküyor. En soğuk alanlara doğru, bu da Ren Nehri'nin üzeri. O yüzden buralarda çok sık ölçümler yapılıyor. Özellikle ozon kirliliği. Kirlilik derken siz ağır metalleri falan düşünmeyin. Ozonun bile kirlilik olduğunu ben Fransa'da öğrendim. Çünkü ozon Türkiye'de nefis bir fırtınadan sonra suyun kenarında şöyle güzel bir koku anlamına geliyor ama esasında içinde bazı serbest radikaller var. O radikaller solunum için oldukça zararlı. O yüzden insanlar, Alzaslılar pek deniz insanı değiller. Ren Nehri boyunca gezerseniz en azından bir 10-12 metrelik bölümde Asla yerleşim olmadığını görürsünüz. Bununla insanlar yani bunları düşünerek bundan uzaklaşmaya çabalamışlar zaten. En güzel yanı da bu. Fransa'nın farkı buradan kaynaklanıyor. İnsanları mümkün olduğu kadar sorundan uzak tutmaya çalışmışlar.
Planlamayı buna göre mi yapmışlar?
Evet. Bunları düşünmüşler. Bu Ren Nehri'nin en büyük problemlerinden biri de çok sık taşması. Çevrede Vosges Dağları var. Kara ormanlar Almanya tarafında. Orada eriyen sular, karlar hep burayı taşırır genelde. Bu da güvenliği de tehlikeye düşürdüğü için bu da planlamanın parçalarından bir tanesi. Şehir planlamacılığını iyi yapmışlar.
Ren Nehri, Strasbourg'un sahip olduğu güzelliklerin başında geliyor. Kış aylarında nehrin zaman zaman taştığına tanık olunsa da güneşli bir günde Ren'in sunduğu imkanlardan faydalanmamak için hiçbir sebep yok. Gerçi kanallar sayesinde su taşkınları büyük ölçüde engellenmiş ama yine de su engel tanımıyor. Bulduğu her gedikten gücünün yettiğince akıp gidiyor. Ren Nehri 4 farklı ülkenin topraklarına hayat veriyor. Ren ayrıca Maas ve Main gibi Avrupa'nın diğer önemli ırmaklarını da besliyor. Strasbourg, Ren Nehri'nin yukarı çığırında yer alıyor. 1320 kilometre uzunluğundaki Ren Nehri'nin 883 kilometresi gemi ulaşımına olanak sağlayan su yollarından. Nehrin kapladığı alansa tam olarak 185 bin kilometre kare. 2000 yıldan fazladır Avrupa'nın merkezi su yolu olarak kullanılan Ren Nehri, 2002 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak tanınmış.
Strasbourg'da yaşayan Canan Şahin hanımefendi ile birlikteyiz. Hemen onu tanıyoruz değerli izleyicilerimiz. Canan Hanım merhabalar.
Merhabalar, adım Canan Şahin.
Peki siz neden Strasbourg'u tercih ettiniz?
Ben aslında tayinim buraya çıktığı için ben burayı önceden tanımıyordum. Ve gerçekten burada olmaktan çok çok memnunum. Öğrencilerle çalışmaktan gerçekten çok memnunum. O yüzden burası gerçekten her açıdan çok olumlu diye düşünüyorum. Okul açısından, okumak açısından.
Siz boş vakitlerinizi bu nehirin etrafında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gerçekten bu nehir biraz canlılık veriyor Strasbourg'a. Birazcık evet, ben zamanımı onun etrafında oturmakla geçiriyorum. Etrafında gezmekle, çünkü su biliyorsunuz insanın hayatına değişik şeyler getiren bir maddedir. O yüzden bunun faydası da, onun yanında çalışmak da bize canlılık veriyor, bizi motive ediyor. Fırsat buldukça da onun etrafında oturup zaman geçirmek güzel bir şey diyorum.
Strasbourg'un en çok sevdiğiniz yönleri neler acaba?
Strasbourg ulaşımı çok rahat olan bir şehir. Aynı zamanda çok kalabalık değil. İnsanlar rahatlıkla gezebiliyorlar. Açık bir şehir, parkları olsun, ferah bir şehir. İnsanlar burada istedikleri her şeyi bulabilirler. Şehir de yakın. Bunun aynı zamanda açık alanları da çok mevcut olduğu için Strasbourg'a alışmamak mümkün değil. Hiçbir konuda sıkıntı çekmiyoruz biz bu şehirde.
Strasbourg hangi aylarda daha güzel?
Strasbourg tabii ki yaz aylarında çok daha canlı ve çok daha farklı. Şu nehrin olması, nehir kenarındaki oturaklardan dolayı şu tabii ki daha farklı. Ama kışı da ayrı bir güzelliği vardır Strasbourg'un. Karlı olunca da bilirsiniz yılbaşında burada şeyler seriliyor. Yılbaşı, evet, pazarlar. Onun da ayrı bir güzelliği vardır. Her mevsim ayrı güzel diyorum Strasbourg'da.
İçinden nehir geçen şehirlerde bu hafta Fransa'nın Venedik'i diye adlandırılan Strasbourg'taydık. Önümüzdeki hafta bir başka içinden nehir geçen şehirlerde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.